Herkesin severek izlediği bir dizi olan Yalı Çapkını dizisinin ikinci sezonundan muhteşem kamera arkası görüntü geldi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yani Seyran ve Ferit'in yeni görüntüsü ortaya çıktı. Ve bizler de anında sizlerle paylaşım etmek istedik. Diziden yepyeni görüntüler ve kamera arkasıyla sizlerle olacağız. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.